Evet, tekrar <clears throat> video çekmeye başlayacağım. Bugün itibariyle. Bayağı oldu çekmeyeli. Çekememe sebebim de bilgisayar artık hiçbir şey kaldırmıyordu. O yüzden çekemiyordum. Yeni oyuna geçtiğim için artık çekebileceğim. Oyun diyorum. Yeni bilgisayara geçebildiğim için artık çekeceğim video. O zaman başlayalım. Şu anlık tek yani şu an aklıma gelen tek oyun bu. Vampirehunter 3 Roblox'ta. Bunu oynayacağız. Kısaca bahsetmem gerekirse Murder Mystery ile aynı mantık ama sadece daha fantastik ve aksiyonlu bir şey. Şimdi oyuna geçelim. Tamam, girebildim. Tamam, girdik. Bir tane dolu sunucu buldum, girdim. Biraz oynayayım zaten anlar nasıl bir şey olduğu anlaşılır. Ben bu oyunu 2-3 yıldır oynadığım için çoğu silah açık. Bir de bu oyunu beta'dan beri oynadığım için çoğu birkaç şey zaten biliyordum. O yüzden çok şey fazla sürmeden 269'a kadar gelebildim. Tamam, güzel. Gene mantık aynı, sadece mantık Murder Mystery ile aynı. Sadece biz de bir sürü şey yapabiliyoruz. Ha, tava var. Ben seçtim tabii, bunlar seçiliyor. Bir de fişek var. Göstereceğim hepsinin nasıl bir şey olduğunu. İlla ki oyunu bilen vardır zaten de. Türkiye'de çok kişi bilmiyor. Hatta genel olarak da çok kişi bildiğini söyleyemem oyunu.
It's them.
100 küsur kişi falan oynuyor şu an aktif olarak. Bak orada.
It's them. It's him.
Nerede o? Bak orada gidiyor.
Hey, ben o neymiş öyle? Ha, yakaladık. Ah, bana geldi lan. Ha, öldü. Üf. Bir de benim canım yenileniyor. Normalde yenilenmez. Burada şey var. Mesela bu ekstra olarak %25, yani 125 can daha ekliyor ve tam can 100 zaten. 100 can olunca tam can oluyor. Üstlerine 25 daha ekliyor. 125 can falan oluyor. Normalde bunu kullanırım da can yenileme yok. O yüzden Regeneration aldım. Bu da 86'ya kadar can yeniliyor. Tabii daha fazla yenilemiyor. Ama normal olarak da can yenileyebiliyorsun. Yani başka yollar var can yenilemenin. Ama çok etkili değil. O yüzden böyle bir seçenek buldum.
It's him!
Üf. Bir oyun ortalama zaten 6-7 dakika sürüyor. Çünkü herhangi birini öldürünce süre artıyor. Vampir herhangi birini öldürünce süre artıyor. Şimdi özel bir şey var. Bir haritada 3 tane tur oluyor. Bir tane de özel tur var. Ben daha çok şunu seviyorum aralarında. Tabii bu hep değişiyor. Başka şeyler de var ama ben öbürlerini pek sevmiyorum. Bu daha iyi. Ne geldi? Evet.
Şimdi bunda şöyle. Avcının kaç? 800-900 canı var. Bize saldırıyor. Bir tane avcı var. Geri kalan hepsi vampir. Ve avcının amacı vampirleri öldürmek tabii ki. Bizim 100 canımız var. Onun da gene var, 500-600 canı var. Normalde amaç tabii ki de saklanmak. Çünkü şu anlık vampir değiliz. Ha, vampir birazdan olacağız, doğru. Şu süre dolunca vampir olacağız. Şu an değil. Bu niye peşimde? Şu an Survivor'ız, evet. Yukarıdaki süre dolunca vampir olacağız. O yüzden amaç saklanmak. Saklan. Orada ne oluyor? Ve hiç girmesem mi buraya? Şurada bir yerlerde şu anda. Ben hiç buraya girmeyeceğim bu arada. Görüşürüz. Arkamızdan çıktı. Evet, bilgisayar kafayı yiyor. Bağırmaya falan başladı ama şu anlık durum iyi. Ha. Öbürleri nerede? Bu kadar canı kalmış. Ha, bu tahmin ettiğim gibi değilmiş bu arada. Bunlar 100 canı var, doğru.
Finish it off.
Benim dediğim bu değildi. Benim dediğim farklı bir şeydi.
Is it you?
O Hunter Note'tu. Bu Roach Hunter. Hunter Note'da Hunter'ın sunucudaki üyelere göre canı tabi artıyor da 400-500 can oluyor. Vampirlerin de 100 canı falan oluyor. Ve işte Hunter'a avlamaya çalışıyoruz. Bir de onun tam tersi olanı var.
Is it you?
Bir sürü Hunter var. Bir tane vampir var. Onda gene onun daha fazla oluyor ama. 900'e kadar canı çıkıyor.
Bende şu varken bir ara 25 can veriyor ek olarak. Bende o var ya 1000'e çıkmıyordu bir ara. Şeydeyken, vampirli halindeyken 1000'e çıkmıştı. Evet, 139 canı varmış. Yine bayağı varmış. Evet. Kazandı. Ay, iyi yanında mı? İlk ölen biz değiliz. Arada bir FPS kontrol ediyorum. Kasadan garip garip sesler geliyor. O yüzden böyle FPS açıyorum da. Bak gene ses yükseldi. Ama FPS iyi durumda. Bilmiyorum, kafasına göre çalışıyor şu anda. Şimdi burada da hangi map'in elenmesini seçiyoruz. Ben şunu pek sevmiyorum. Bunu eleyelim. Hangisi elenecek? Bu eleniyor. Bu daha yakın buraya. Bu eleniyor ortadaki. Burası çıktı. Neyse. Bu seçme hangi map'in eleneceğiniz map'i seçiyor. Elenen map çıkıyor. Kalan iki map'ten birini kullanıyoruz. O ikisini de tamamen kafasına göre rastgele seçiyor. Kaç dakika oldu? 13 dakika oldu. Bir tur daha atalım. Ha, ben şunları da gösteresim var. Ben bunları da göstereyim nasıl olduğunu. Bu tur çıkar mı? Bu tur çıkmaz da sonraki iki turda ikisinden biri çıkar. Şey yapalım. Bunlardan bir tanesi çıkınca ben tek çıkınca, yani ikisinden biri net olacak olacağım zaman ki orada kenarda belli oluyor zaten, ben tekrar gelirim. Şimdilik evet. Şimdilik gidiyorum. Şey olsun. Bir bakayım. Belki çıkar, bilmiyorum. Evet. Şansa bak. Avcı olduk, tamam. Geçmeme gerek kalmadı. Videoyu kesmeyeceğim. Normalde bende makineli pompalı var. Otomatik şekilde pompalı tarıyor. Makineli şekilde. Ama ben bunu daha çok seviyorum. Onunla rank kasacağım da kullanıyorum genelde. Onun dışında zevk olarak oynadığımda bu bayağı güzel. Bu silah. Çifte. Bir de elime silah aldıkça mermi sınırı var tabii ki de. Mermi derin nerede olduğunu görebiliyorum da birilerinin mermi yerini söylemesi gerekiyor ama önce. Şunu alalım. Bu ne yapıyor? Aa, bir şey oldu orada. Çık.
Bir şey oluyordur. Sağda gördüğünüz var.
Vampire alert! Swapping.
Sağda gördüğünüz var.
It's him.
Bir tane özelliği açıp şey yapabiliyor. Yani özellik var gibi bir şey. Şurada şu an aldı onu. Gitti. Orada. Kötü yanı map'te az kişi var. O yüzden çok çabuk tükenecek. İyi yanı canı az. Yani map'te kişi sayısına göre canı azalıp artabiliyor. Şu an hiçbir şey gözükmüyor. İyi, çok ölen kişi yok. Ölen kişi pek yok. Şu an ortalıkta mermi yeri söyleyen kimse yok. O yüzden etraftaki mermileri de göremiyorum. Bak görün orada. Vurdum bir tane.
Changing.
O orada.
It's him.
This one!
Ne yaptı öyle? Oha. Dur, ben onu burada böyle vuramam. Başka öndekine vurayım. Doldur çabuk doldur. Kaç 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 kaç. Evet. Bir tek ben kaldım şu an yaşayan. Gider misin? Git. Rica ediyorum git.
Need ammo. Vampire alert!
Öldük.
Huh? Left.
Hayır, zehirledi. Isırdı. Öldük. Of, bu pek iyi olmadı. Ama bayağı hasar verdim gene. Onun özelliği zehirdi, zehirledi beni. Zehirli beni, öldüm. Şimdikinde yüksek ihtimal vampir çıkacağım. O yüzden onu da göstereyim. Ondan sonra videoyu kapatırım. Bitiririm daha doğrusu. Bak. Very high diyor. Bir de ben bunu daha editleyeceğim. Video 20 dakika oldu. Neyse.
Bu şekilde şöyle level'ı gizleyebiliyorsun ama ben gizlemiyorum. 270 level'ım zaten. 119.000 param var. Bu da özellik parası. Burada iki tane özellik var. İki daha fazla oluyor ama ben bu ikisinin aslında bir tanesini kullanıyorum. O da şimdi göreceğiniz. Volatility. O bomb patlıyor. İlerleyen seviyelerde kendini imha etme özelliği de var. Kendinden 100 can götürüyor ve etrafta çok büyük bir patlama yaratarak başkalarına hasar veriyor. Hatta eğer dibinde birden fazla kişi varsa onları yok anı tek de öldürebiliyor. Ve ben de insanlara ışıkları kapatarak puan kazanıyorum. Bak. Ve şunda DNA testi var. Ondan uzak duracağım. Hayır. Puan kaybettim. O DNA testi yaparsa ben direkt ifşalanıyorum. O yüzden hiç oralı olmayacağım. Böyle gezeceğim rastgele. Oo, neler var. Git gel gel. Gelsene. Dur bakayım. Patladı. Şşş. Ben gizledim bayağı. İçeride içeride gelin. Tamam, kurtulduk. Benim olduğumu fark edebilirler ama ben kaçmış gibiyim şu anda. Şu Hunter, o bayağı belli Hunter oldu. Elimde tavayla gezelim. Ben ne yaptım? Bir git. Ne yaptı? Hasar verdi bir tane. Aa, diriltebiliyor bu. İstese diriltebiliyor. Bunu çaktırmadan nasıl kaçırabilirim bilmiyorum. Ki ortalıkta bu da varken bir tık zor olacak bu iş. Bakalım diriltsin. <laughs> Az daha yediydim. Diriltin de direkt alıp kaçacağım bunu. Ya bak yapma şunu. Ah, fark etti. Fark etti.
I got a gun.
Aa, aa. Bak.
Time to lay down the
Bu öldü. Nereden sıkıyor? Sen mi sıkıyorsun? Gel.
Release the gun.
Öyle abi. Oo, oo, daha kötü oldum. Dur. Bu çok kötü. Tamam.
I'm strapped.
Oo, çok iyi bir özellik geldi. Yüklendi şimdi, doldu, dur. Ben oraya gitmem bu arada. Ah. Ah. Bu öldü. Ve bu da öldü. Tamam, çok iyi. Evet, gece görüşüm var. O yüzden bu olmadan da görebiliyorum rahatlıkla. Bayağı canım gitti de neyse. Dur, gizlen şimdilik. Gizleneceğim şu anda çünkü başkaları bilmiyor burada bir şey olup olmadığını. O yüzden gizlice dalacağım tekrar. Görünmez olma da var da görünmez olmayı almadım. Bunu daha çok kullanıyorum ben. Bak, iki kişi kalmış zaten. Saklanan ama az çok nerede olduklarını biliyorum. Sanırım şurada bir yerlerde. Aynen bak, birisi burada. Nasıl? Gel buraya. Nereye gitti lan bu? Silah orada durduğuna göre azıcık bir canı var, nereye gitti görmedim. Silah nerede? Silah almış burada bir yerlerde. İhtimalle yukarı. Yukarı çıktı, dur. Burada yok. Aha. Oo, neyle vuruyor lan ha? Tüfeğle mi?
Changing.
Gelir misin? Çok iyi.
Çok güzel, bu gitti. Biri gitti. Sadece bir kişi kaldı. Onu da hemen bulalım. İşin kötü yanı burada saklanacak çok yer var. Yani bulamayabiliyorsun. Ve bir dakikadan az sürem kalacak. Şu an bir dakika sürem var neredeyse. Ah, sesi geldi. Nerede? Hayır, buradaymış lan. Çok zor, ben bunu alamam. Çok zor, ben bunu alamam. Gitti zaten. Uf, Survival kazandı gene. So Labo'ymuş. Neyse. Yapacak bir şey yok. Her şeyi gösterdim size gibi. Aynen, her şeyi gösterdim zaten. Bir sürü daha şey var. Her şeyi gösterdim. Çoğu şeyi anlattım. Videoyu burada bitirmek istiyorum. Eğer çekmemi istediğiniz farklı Roblox oyunları ya da herhangi bir oyunu fark etmez. Oyun varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.